Benim genel olarak gördüğüm şöyle bir durum var. Ben e, aslında çok iyi ilişki, çok düzgün bir ilişki istiyorum, arıyorum ama yok ki. Kimi bulacağız? Böyle bir yaklaşım var. Kanka çok zor ya. Bu devirde çok zor. Ben mecburiyetten fuckboy'um falan. Mazbut yani. Aslında, aslında gönlündeki aslan aşk aslında. Ama kader onu her Allah'ın günü mecbur bir başka kapının önüne bırakıyor. Eski Levent Yüksel klipleri gibi yani. Öyle bir yani yaşam içerisinde falan böyle. Tövbe falan öyle hani her seferinde bırakıyor bırakıyor. Ya istemez miyiz güzel bir şey olsun ama mecbur buna yapacağız yani, ne yapalım falan. Benim çok gördüm böyle yani aslında çok ilişki istiyor ama falan. Ya böyle insan modelleri var. Artık bahanenizin kalmadığını düşünüyorum. Bu bahaneyi OkCupid'in vesilesiyle bitirebileceğinize dair bir araştırma yaptım. Bir arkadaşımı getirdi benim aklıma. Bir arkadaşım var gerçekten tam bu model. Tam olarak her seferinde aslında abi inanılmaz aşk adamıyım ben ya. Aile kurmak istiyorum ya falan diyor. Ve bununla alakalı hiçbir seçkisi yok. Yani belli bir beklentisi yok aslında. Sadece ve sadece bir nefes olsun istiyor hayatında. Bütün hayatım bu adama tedarikçilikle geçti. Eşime, dostuma, komşum, komşu kızına gaza geliyor, iş, iş ortamıma geliyor, iş arkadaşıma gaza geliyor. Story atıyorum, kanka yanındaki kim ya tam söylememiştin bana falan. Böyle storyciler var ya, kankacığım o yanındaki alev gibi bayan affedersin kim oluyor falan. Böyle bir model var ama sorsan aşk adamı. Fakat tek bir parametresi var. Karşıdaki kadın da güzel ve heteroseksüelse okey. Ya biraz hani bir, birkaç katman daha gerekmiyor mu? Hani onu kurabilmek adına. Her şey okey, her zaman okey olmuyor o yüzden falan gibi bir yerde. Ben eşimden dostumdan oldum. Bittim yani. Gerçekten çok çevre tarafından artık ben hani aldığım günahı taşıyacak durumda değilim, öyle söyleyeyim. Bu herife tanıştırdığım insanlardan dolayı ben bir keresinde şöyle bir şey yaptım. Bu insanın hiçbir ruhu olduğunu düşünmüyorum bu arada. Tinsel hiçbir şeye inanmıyor. Enerji, hayat, evren, hani varlıklar, ne bileyim yoga, meditasyon, dünya, bağlılık, doğa falan değil. Dümdüz madde. Kahve mi içeriz, yeriz, sonra sıçarız falan. Öyle bir öyle bir karakter bu. Bir keresinde benim meditasyon eğitimi veren, vegan, Böyle organik, inanılmaz organik beslenen falan, harikulade böyle şey, hani gerçekten e, görüp görebileceğiniz en prototip ar- bir arkadaşıma yine güzel diye tutuldu bu. Ne olur bizi yap, ne olur bizi yap. Allah kahretsin. Çocuklar duymasındaki Haluk'la Meltem çiftini yarattım ben. Bu kontrastı yarattım ben. Dünyada en olmayacak çift, gerçekten Kangal'la Chihuahua getirdim yan yana ya. Öyle bir şey olamaz. Bunun tek derdi var. Yiyeyim, içeyim, sıçayım falan. Kız bambaşka bir yerde evrenle bağlantı kurmak istiyor falan. Orada ben anladım ki ben bu işi yapamam. Bu benim işim değil yani. Ben tövbe ettim gerçekten. Bir yerden sonra bıktım. Ve bunu dedim yani profesyonellerinin yapmaya, ihtiya- bunu oraya bırakmaya ihtiyacım var falan gibi bir yere geldim. Ve gördüm ki daha hayırlı çözümler olabilir. OkCupid'deki soruları gördünüz mü? Biliyor musunuz meseleyi? Çok soru var. Bu kadar soruyu çözerseniz evren size zaten birini verir. Enteresan sorular da var. Yani bir araya geldikleri zaman sanki böyle birilerini de toplumdan dışlamaya çalışıyorlar gibi geldi bana. Yere çöp atar mısın? Bu soruya mesela evet diyen insan iradesiyle evet atarım ve ben senin hayatının aşkıyım. Evcil hayvanlar sizce insanlara iyi geliyor mu? Hayır gelmez. Bence onları da kesip yemeliyiz. Ya işte e, iklim politikaları konusunda endişeleniyor musun? Dünya batsın! Umurumda değil. Partnerinizin güzel kokması sizce önemli mi? Bu beni bitirdi. Hayır değil. Olması önemli. <laughs> Güzel kokması önemli mi? Partnerinizin güzel Partnerinizin güzel kokması önemli mi sorusuna hayır cevabını ve bu, bu soruların toplamına, bu dört soruya hayır diyen insanların bence hani hani OkCupid'den yüz elli beşe giden bir yol var herhalde falan. <laughs> Bu insan toplumumuz için tehdit falan. Ya da yani <laughs> çevre politikalarına inanmıyor, hayvanlardan nefret ediyor, kokuya bayılıyor. Kötü kokuya özellikle bayılıyor, yere çöp atıyor. <laughs> Ve sevişmek istiyor. Yani <laughs> ne, yapma, <laughs> ne yapmak istersiniz falan gibi bir şey. Ee, bence tehlikeli bir insan modeli. Ama yani kötü koku konusunda okey diyen insan nasıl nasıl olabilir diye düşündüm. Yani Covid çok değiştirdi hayatı. Hani Covid oldu, koku duygusu gitti ve gelmedi.
Öyle koku duygusu öyle gitti gel. Onu anlarım. Hani okey bir şey ama koku duygun varsa, kötü koksa da olur diyorsan, bunu yani gönlünün genişliğinden değil de biraz abazalıktan söylüyorsun gibi hissediyorum. Yani bu herkesin kolay kolay kabul edeceği bir şey değil çünkü.